Karşınızda devasa WİTHER WRAİTE. Gördüğünüz gibi bu devasa yaratığı yenmeye çalışacağım. Elimde var. İçinde bu yaratığı yenmeye çalışacağım. Sizce başarabilecek miyim? Etrafa verdiği zarara bakın. Bir de bunu evimin yanında spawn edeceğim. Bakalım neler olacak. Sizce bunu yenebilecek miyim? Yorumlarda belirtin. Evet arkadaşlar, hemen Wither, WİTHER WRAİTE yenmeye başlayalım. Birazcık tavuk keselim, bir iki tane. Ke- kestim, nereye gitti tavuk? Tavuk yok. Tavuk nerede la? Heh, buradaymış, tamam. Bir tane tavuk keselim. Elimizde bir tane yemek olsun yedekte olarak. Tamam, şimdi bir iki tane ağaç yumruklayalım. Gördüğünüz gibi burada devasa WİTHER WRAİTE kitabımız var arkadaşlar. Çok havalı olduğunu düşünüyorum. Evet, şu anda biraz ağaç yumruklayalım hemen. Şimdi arkadaşlar ağaç yumruklayacağım. Evet arkadaşlar, bayağı bir eşya topladıktan sonra ilk fırınımızı yaptık. Gördüğünüz gibi taş eşyalara ulaştım. Açlıktan yok olmak üzereyim. Hemen şunları kullanarak kütüklerimizi pişirelim. Kütüklerden kömür yapalım. Yaptığımız kömürleri de ekmek, yemek falan pişiririz onlarla arkadaşlar. Hızlıca bunlar pişsin. Sonra buraya ben fırından fırın koyacağım. Sandık falan koyacağım. Biraz eşya yapacağım. Biraz da yemek toplayıp hemen geliyorum.
Evet arkadaşlar, yüklü miktarda odun pişiriyorum arkadaşlar. Bize deli gibi kömür lazım. Hemen şimdi bunlar pişe dursun. Aha arkadaşlar, fırtına başladı. Arkadaşlar bir de unuttuğum doğal afet modu da var arkadaşlar. Devasa doğal afetler oluyor etrafta. Şimdi evimin etrafına minik, minik dosta bir koruma yapmam lazım arkadaşlar. Dışarıya çıkıp odundan duvar çekmeyi planlıyorum. Çok ölmezsem çok iyi olur arkadaşlar. Evet, şu şuralara biraz duvar çekelim. Orayı çekmeye var mı? Gerek yok bence şu anda. Şunları dolduralım. Ben birazcık şunlardan koyalım. Yıldırım, uf, çok fena, çok fena, çok fena. İçeri gir, içeri, içeri, evet. Bura, biraz burada kalsam iyi olur arkadaşlar fırtına edene kadar. Fırtına işimizi bayağı bir zorlaştıracak gibi gözüküyor. Birazcık kapayabildiğim yerleri kapayacağım arkadaşlar. Çok açım bir de. Bu elmalar yeter mi? Ee, yetti, çok iyi, tamam. Bir daha böyle yaratıklarla kapışmamı istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazarsanız sevinirim. O yaratıkla kapışmayı planlıyorum. Evet, şimdi etrafa duvarlar koyalım. Yıldırımın gelememesi için. Tamam, çok güzel. Büyük ihtimalle bu yıldırım ormana çıkarsa ormandaki ağaçlar da yanar kesin.
Hemen aha arkadaşlar bakın birkaç tane kütük siyahlaşmış arkadaşlar. Yanlış kütükler olmuş, bir hava kalkıyor mu? Yok, kalkmıyor, bana öyle gelmiş. Aha arkadaşlar yıldırım bulutları kalktı. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hemen ortalığa çıkalım, işlerimize devam edelim. Evet, çünkü doğal afet modu bayağı bir bizi zor, işimizi zorlaştıracak arkadaşlar. Hemen bunları kıralım. Şimdi arkadaşlar ben bayağı bir malzeme toplayacağım. Madene gideceğim. Etraftan odun falan toplayacağım. Kendime küçük bir ev yapacağım. Hemen geliyorum.
Tezgah lan bu. Tezgah lan. Lan! Tezgah lan bu. Tezgah lan. Lan!
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk demir kazmamı az önce yaptım arkadaşlar. Şimdi evimdeyim. Evim evim güzel evim arkadaşlar. Demirlerimi fırına attım. üç tane demirim çıkmış. Ne yapabiliriz? Bir bakalım. Kendime kılıç veya balta yapabilirim. Aslında bir ayakkabı yapsam güzel olur mu kendime? Bir dahaki bölümde arkadaşlar hangi yaratıklarla savaşmamı istiyorsanız yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Evet, Wither WRAİTE'i kesmeden önce bir turda Wither'ı kesmemiz gerekiyor arkadaşlar. Wither'ı kesmek zor olacaktır ama internette gördüğüm taktikleri deneyeceğim. Yerin altına bayağı bir ineceğim arkadaşlar. Ondan sonra Wither ve bir tane de şey çağıracağım, golem. Demir golemi iyileştire iyileştire Wither'ı keseceğimi planlıyorum arkadaşlar. Evet, burada biraz çürümüş odunlar var. Acaba bunlarla bir şey yapılabiliyor mu ya? Yapılabilse güzel gözükebilir belki. Hemen alayım bir tane. Neymiş? Ne yazıyormuş? Bir adı neymiş bakalım. Burnt wood, yani yanı, yanmış odun, yanık odun arkadaşlar. Hiçbir şey de yapılmıyor. Boş iş. Şimdi iskeleti keselim. Ağaca da yonttuk arkadaşlar yanlışlıkla. Bir şey olmaz. Zaten ağaç kesmeme gerek yok. Bayağı bir ağacım var. Şu an etrafımız sakin. Çok mutluyum. Şimdi mağaraya gideceğim arkadaşlar. Demir set yapabilecek kadar demir toplayıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, çok uzun bir madenin ardından arkadaşlar eve geri geldim. Böyle bir hava sakin arkadaşlar. Keşke hava sakin <laughs> demeseydim. Hava çıldırdı şu anda. Tornado çıkmış arkadaşlar. Ne yapacağım? Birkaç saniye böyle kurtulabilirim tornadodan. Böyle bir panik odası yapsam iyi olur. Böyle kapayım kendime bir iki bloğa. Bu sayede tornado gelemez bana. Hemen çevireyim. Bak yine geldi. Bak bak nasıl da fırlıyorum. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar burada set bölümünde. Çok fena değişik hareketler yaptırıyor bana torna, tornado. Şimdi arada kalacak minik bir oda yapsam benim için yeterli olur. Aha yine çekti arkadaşlar. Çok fena duvardan duvara vuruyor beni. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Biraz daha bekleyelim. Geçer herhalde tornado. Evimi o kadar ev, ev, ev yaptım arkadaşlar. Emek verdim. Evim sağlam kalırsa çok sevinirim. Ama evim sağlam kalacak gibi pek durmuyor arkadaşlar. Duvardan duvara vuruyor beni. Şimdi ben buraya bir panik odası yapacağım. Demir set yapacağım arkadaşlar. Sonra bol bol maden yapacağım. Elmaslar bulacağımı planlıyorum arkadaşlar. Bayağı bir elmas bulduktan sonra geliyorum.
Eyvah, eyvah, eyvah!
Eyvah Tufan eyvah!
Arkadaşlar doğal afetler bize bayağı bir problem çıkarıyordu. Bu yüzden kendime bir tane doğal afetlerden uyarıcı bir makine yaptım. Gördüğünüz gibi bol bol demirim de var. Kendime bir demir set yapmıştım arkadaşlar zaten. Şimdiki hedefim arkadaşlar elmas set yapmak. Elmas set yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, o kadar ev yaptık. Bir de bizim Wither'ı kesebilmemiz, kesebilmemiz için üç tane Wither iskeleti ve bayağı bir Nether'da toplamamız gereken eşya gerekiyor arkadaşlar. Şimdi onları toplamak için Nether'a gidiyorum. Bol bol Wither kafatası toplayacağım arkadaşlar, toplayabileceğim kadar. Bir yarım saate yakın sürer gibi geliyor bana. Biraz ruh kumu falan toplayacağım. Sonra Wither'ı çağırmaya gideceğiz.
Arkadaşlar Wither'ı kesmeye başladık. Evet arkadaşlar, Wither'ı kesip hemen geliyorum. Arkadaşlar yarım saatlik bir kaydımız vardı. Maalesef o kayıt silinmiş arkadaşlar. Kendime full netherite set yapmıştım arkadaşlar. Şimdi Nether yıldız Nether yıldızımızı, yıldırımızı Wither'ı kora, kora çevirelim. Şimdi arkadaşlar oraya bir tane ben totemi kurmuştum. Hızlıca gelin arkadaşlar, sizle de, sizle de totemi tamir edelim. Daha doğrusu totemi bitirelim ve Wither'ımız, Wither Wraith'imizi gelsin arkadaşlar. Yenebileceğimi çok kolay yeneceğim büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Zor olursa kötü olur benim için. Şimdi arkadaşlar hemen çağırıyorum ve savaşmaya başlıyorum.
Evet arkadaşlar, son oklarımla da Wither, Wither WRAİTE'i kesmeyi başarıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi etrafın içine etti arkadaşlar. Nasıl toplayacağımı bilemiyorum arkadaşlar. Evet, tam kesmek üzereyiz. Kaç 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 kaç. Tamam, o ateşinden kaçtık arkadaşlar. Öldürdü bizi. Ölürse de yeniden başlamak zorunda kalırdık. Tamam, hemen ateş. Hasar alması ki bitti mi? Aha arkadaşlar, sallamaya başladı. Ne oluyor? Bağırıyor. Evet, bağırıyor şu anda. Ölüyor mu yoksa? Yoksa bunu başardık mı cidden? Hemen ne oldu? Hiçbir şey. Aha, beyaz bir topa dönüştü, tamam. Çok güzel işte, ödüllerimiz geldi. Evet, hemen ödüllerimizi alalım arkadaşlar. Bol bol eşya çıktı, çok güzel. Yani buradan eşyadan alalım. Sanki arkadaşlar hava bana çok bozacak gibi geldi. Sebebini bilmiyorum. Baya bir deprem geçirdik arkadaşlar. Buralarda baya bir büyük yarıklar oluştu. Evimin halini bilmiyorum arkadaşlar. Evim çok güzel halde oldu. Evin, evimin hali umarım güzeldir. Kelime yetmedi şu anda ne diyeceğimle ilgili. Evet, evimin çok güzel bir durumda olmasını istiyorum. Şurada seviyelerim var. Hemen elli sekiz seviye ulaştık arkadaşlar. Çok güzel ve profesyonel. Evet, aha burada bayağı bir şey var. Burada Wither seti de olması gerekiyor arkadaşlar. Evet, aha şuradaki şey, ayakkabı.
Pantolonlu alsam ne güzel olur ya. Göğüslü aldım. Wither göğüslüğü. Netherite'dan daha kaliteli arkadaşlar diye düşünüyorum. Evet, hızlıca şunu da alalım. Hadi onu da alalım. Onu da alalım. Alamıyoruz, alamıyoruz, alamıyoruz. Hayır, onu almam lazım arkadaşlar. Onu almam lazım. O çok önemli. Tamam, çok güzel. Bir tane daha Withered Leggings aldık arkadaşlar. Yani kısacası Türkçesini söyleyeyim size. Wither pantolon. Wither, Wither, Witherlanmış pantolon. Herhalde bize etkisi altına almaz diyecektim arkadaşlar. Çok fena bir durumdayız arkadaşlar. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, şu anda durumumuz çok kötü. Zombiler uçuşuyor, her şey uçuşuyor. Ölmek üzereyim. Evimi görebiliyor muyum? Yok, evimi göremiyorum arkadaşlar. Şimdi amacım kaçmak. Arkamdan yirmi otuz tane zombi geliyor arkadaşlar. Ölürsem evimde doğar mıyım acaba? Göremiyorum evimi ama evim hayattaysa çok iyi olur benim için. Evimi özledim çünkü. Çünkü on beş yirmi dakikadır savaşıyorum. Öldük. Tamam, hadi evimize gelelim. Bir dakika. Evim? Evim yok. Ben yanlış gördüm değil mi? Evim var yani. Yanlış yerde spawn oldum. Sadece yatak kırılmıştır ya. Ama evin çatısı azıcık gittiğini hatırlıyorum. Bir de arkadaşlar doğanın içine ettik gördüğünüz gibi. Her yer darmadağın oldu. Evimde de iki tane netherite külçesi var kalmış arkadaşlar. Ne güzel. Aşağıya tüm zombiler aşağıda kaldı arkadaşlar. Çok komik. Evet, şimdi buradan hızlıca evime gitmem lazım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yeni özel eşyalar çıktı. Wither Staff. Wither asası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi etrafa lazer atabiliyorum. Buradan dümdüz dandik yayın var. Şimdi buradan çıkıp hemen eve gidelim arkadaşlar. Evime eşyalarımı yerleştirelim. Bakalım evimiz ne kadar güzel olacak. Burada yer yok. Şu eş diye bir şey çıktı. Bu da witherlanmış bir şey arkadaşlar. Toprak herhalde. Hemen buradan çıkalım. Evet, hadi evime gidelim arkadaşlar. Evimde güzel günler beni bekliyordur artık. Wither yendik sonuçta, artık rahatız. Hemen evimin önümde olacağını düşünüyorum. Bir dakika. Evim? Arkadaşlar evim yok. Evim nerede? Artık yapacak bir şey yok. Evim yok olmuş. Etrafı biraz söndürmeye çalışacağım da artık yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ev için yorumları lütfen keşke ev yıkılmasaydı yazarsanız arkadaşlar çok sevinirim. Yataklarımı patlatmış Wither. Öf öf, çok sıkıcı ya. Her şeyi yok etmiş Wither'ımız.